Evet, cümleten selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ben Kral Bozkurt. Hepinize merhabalar diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımızda ikinci videomuzu atıyoruz. Yılan Kraliçe ile arkadaşlar etkinlikteyiz. Fuar etkinliğindeyiz. Bildiğiniz gibi bot dondurma artık kalktı. Yani şu an bir, güncel bir bot dondurma yok. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Evet, şöyle büyük ekranımıza geçelim hemen. Evet. Çok severler bir sıfır yaptı abi. Evet. Biz de arkasından hemen bir bir. Şöyle üç bir yaptık. Vay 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 vay. Haydi çok severler. Sal dostum işte ya. Harikasın. Evet, şöyle on üçe üç yaptık. Don kardo. <laughs> Son saniyede. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu müziğimizi değiştirelim abi. Ya da kapatalım. Hiç gerek yok abi müziğe. <clears throat> Evet. Ahmet yedi yüz on iki altı yüz yetmiş bir. Haydi bakalım Ahmetciğim.
Evet Ahmet. Şöyle iki bir yaptık Ahmet'e. Özelleri full. Belki açabilir. Evet şöyle dört bir yaptık. Evet. Ve Ahmet kaçtı abi. <coughs> Arkadaşlar artık bu kanaldayım. Ee, yani belki ilerleyen zamanlarda kanal değiştirmemiz gerekebilir. Çünkü emaneten aldık bu kanalı. Yani Burak abi bize verdi kanalı. Al dedi, yeni kanal açma dedi. Bunu dedi kullan dedi. Bize tamam abi olur dedik. Öyle arkadaşlar yani zevkini oynuyoruz arkadaşlar yani. Bir beklentimiz falan yok. Diğer kanalı sattım. Canım sıkıldığı için böyle arada sırada videolar çekiyorum işte. Yapacak başka iş yok arkadaşlar akşamları. Öyle yani. Siz nasılsınız? Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yani hiç görüşemiyoruz. Bunlar neymiş abi? Bunlar gereksiz şeyler. Evet. Şöyle diğer maçlarımıza geçelim. dokuz yüz yapmışız burası zaten. Güzel. Evet. Cihan on dokuz seksen bir yirmi sekiz. Cihan'la atalım bakalım. Haydi Cihan. Evet. Cihan bir sıfır yaptı maçı abi. Şöyle abi hemen ikinci golümüzü yazalım. Al Cihan'cığım. İkinci gol. Ne oldu lan Cihan? Cihan kardeş. İnternet kesme Cihan kardeş. Lan. Evet şöyle üç iki hop. Cihan sakin ol kardo. Hemen sıkışınca hemen özel aç. Hemen özel aç.
Oğlum yanlışlıkla dört tane gole bastım ya. Evet Can şimdi. Ah Can ah. Evet direkten dönen toplar. Çıldırtan rakipler. Hop. Haydi Can atacaksın eminim. Haydi. Evet. dokuz altı bitti. Şöyle abi hemen hızlı hızlı abi hızlı hızlı. Devam et diyelim. Yararım. Yararım. Yararım geldi karşıya. Nick'e bak herifin ya. Kaçtı zaten direkt. Evet hemen abi devam ediyoruz. Hızlı hızlı. Hüso Day. Hüso Reis geldi. Evet şöyle bir sıfır yaptık buraya. Hop sakin ol Hüso. Eyvallah kardeş, sana da bol şans. Şöyle üç sıfır. Evet hemen enerjimizi fullleyelim abi. Ya karakter değiş deme bana ya. Hay Allah'ım yarabbim ya. Seç şunu abi ya. Tamamdır abi. Devam ediyoruz.
Evet. Rakibin oyundan düştü dedi. Bağlantı koptu. Bekleniyor, bekleniyor. Rakip bekleniyor. At bir güzel rakip. Evet. Egehan. Şampiyon takımından Egehan. Karaktere neler neler giydirmiş böyle bu Egehan ya. Evet. Sakin ol Egehan. Sakin ol Kardo. Hop. Evet, şöyle ikinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Egehan'a özel açacağım. Evet, çok güzel abi. Sakin ol Egehan'cığım. Sakin ol kardeşim. Evet, Egehan Volta Turizm yaptı. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar maçlarımıza. Etkinlikteyiz. Öğren neler atıyor. Mehmet direkt saldı zaten. Ya bir düzgün oynayamadım ya. Gelen giden kaçıyor ya. Aha. Kaçmayın baba ya. Oynayalım işte, ne güzel oynuyoruz. bin dokuz yüz üç Mehmet yirmi beş. Öğren de geldi bu da. Bu da iyi. Al. Valla bir oynayamadım düz doğru düzgün ha. Evet arkadaşlar, rakip gene bekleniyor. Bakalım kim gelecek karşımıza bu sefer. M O X I doğdu. Bizim M O ya. Dur bakalım yenebileceğiz mi bunu? M O M O. Evet, şöyle bir bir yaptık M O'ya. Şöyle yapayım da daha rahat olsun. Aynen. Hop. Şöyle iki iki. Haydi. Oha oha, sakin ol Emo. Evet, şöyle üç üç. Şöyle dört üç.
Emo salmayacak herhalde bizi. Evet, şöyle beş dört yaptık arkadaşlar. Haydi bakalım Emo. Abi direkten dönen toplara ayar oluyorum ya. Evet. Emo çıldırdı abi. Şöyle abi. Emo Emo. <laughs> Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Hop. Sakin ol kardeşim. Hop. Evet, şöyle arkadaşlar. yedi sıfır mı geliyor? Hop hop. Sakin ol, sakin ol. Evet, çok güzel abi. Hop. Şöyle sekiz sıfırımız var mı? Varmış. Kendi kaleme attım, böyle bir şey yok. Şöyle bir özel açalım abi. Haydi Mestin. Hop, sakin ol Mestin. İki tane aynamız var. Hop şöyle. Evet. on ikiye iki. Mestin çok inatçı çıktı. Kendi kalesine atıyor. Neler neler yapıyor anlamış değilim.
Evet. Güzel maçlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel abi güzel. Dördüncü olmuşuz. Bunu geçebilirim. bin üç yüz kırk üç, bin dört yüz on iki. Aramızda bir fark yok. Ama şu zorlayabilir. İkincilik. yirmi bir saat sonra sona eriyormuş. Bunları ben bu akşam geçerim abi. Evet, devam ediyoruz beyler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen. Mu seksen dokuz beş yüz on üç. Evet. Haydi bakalım Mu. Şöyle bir sıfır abi. Evet. Mu da attı. Biz de attık abi. Şöyle dört bir. Abi işte etkinlik karakteri gördüğün zaman sal yani. Ne uğraştırıyorsun baba bizi ya. Gözünü seveyim. Oo. Al baba tut. Hop. Sakin ol. Vay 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 abi. Al kardo. Hop. Şöyle abi devam edelim. ona altı. Çok güzel abi. Abi çık işte ya. Gözünü seveyim. Etkinlik kasıyoruz burada. İnternet kesme be kardeşim. Yapma gözünü seveyim babacım ya. Ne yapacaksın yani? İnternet kese kese yetişmeye mi çalışacaksın? Ben armut mu toplayacağım burada? Salak mısın sen ya? Hop sakin ol.
Al bakalım alttan. Lan. Evet. Çok güzeldi. Al bir daha. Evet. on yediye sekiz arkadaşlar. Al bunu da. Yukarıda. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.